Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Burada iki bin on bir model bir C R V'miz var. Yağ bakımını yapacağız. Ee, bakım yapmadan önce yağ kapağını ve e, yağ kontrol çubuğumuzu kaldırıyoruz. Akabinde <clears throat> tapamızı açıyoruz. Tapayı nereden açıyoruz? Bir saniye. Aracın altına geldiğimiz zaman zaten şurada bir yazısı da mevcut. Tapamızı şuradan açıyoruz arkadaşlar. Tabii yine önce güvenlik deyip daha önce e, tanıtım videosunu yaptığım e, sehpalarla aracı kaldırdım. <clears throat> Sehpayı aldım, krikoya değil. Şu an yağın süzülmesini bekliyoruz. Bu tapa otuz sekiz, yanlış hatırlamıyorsam otuz beş ya da otuz sekiz Newton metre torkla sıkılıyor arkadaşlar. Ee, yağ filtremiz de tahminimce bir nokta şey bir kiloydu. on bir Newton metre torkla sıkılacak. Bunları torklayacağız. Süzüntümüz bitsin. Ee, yağ tapamızı ve tapa contamızı her seferinde mümkün mertebe değiştirmeye çalışıyorum ben. Ama bu C R V'nin ilk defa yağını değiştiriyorum. O yüzden elimde iki tane Honda için aldığım tapa var ama biri kısa biri uzun. Ee, şimdi bunların şeyin e, tapa şeyin içine düştü, yağın içine düştü. Bir tekrar kullanmayacağım diye. Ama oradan bir örnek alacağım. Hangisi bunun için uygunsa onu alacağız. Olmadı tekrar kendi tapasını kullanırız eğer farklı bir boyuttaysa, ama bunlar önemli e, kriterler. Aracımızın e, yağ, yağ karterine uygun tapamızı tekrar takacağız. Şu an süzülmeye devam ediyor. E, süzülmesi tamamen bittiği zaman e, yağımızı, tapamızı takacağız. Filtremizi değiştireceğiz. Torklayacağız. Sonra üstten de dört litre olacak şekilde arkadaşlar bu modeller tam dört litre yağ alıyor. dört litreye yağımızı koyacağız. Ben bunu bir önceki yağ değişiminde beş otuz kullanmıştım. Şimdi elimde halihazırda güvendiğim bir yerden aldığım Castrol Magnatec'im var. on kırk, onu kullanacağım. Bir de onun performansına bakalım. Filtrelerimiz hazır. Yağ filtremiz, hava filtremiz, klima filtremiz. Onların da değişimlerini bu video içerisinde göstermeye çalışacağım. Yağımız süzülsün. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Şöyle bir mıknatısla geri şeyle temizliğini de yaptım şeyle. Ee, balata spreyi ile. Elimizdeki şeylerle karşılaştırdığımızda tapalarla biri uzun biri de kısa kaldı.
Ee, herhalde kendi orijinalini tekrar kullanmaya devam edeceğim. Tapasını değiştirip sadece. Yani şey pulunu değiştirip. Ee, gerçi çok problem olacağını sanmıyorum ama bakacağız. Bu arada şöyle bir aparat edinmenizi tavsiye ederim. Bu yağ filtresini sökme aparatı arkadaşlar. Ee, bunun aldığımda arkasından şöyle bir adaptörü çıkıyor. Ee, bu bir bölü ikiyi üç bölü sekize çeviriyor. Kendi orijinal üstünde bunun e, üç bölü sekiz ölçüsünde. Bunu niye aldık? Şundan mütevellit ki şimdi ben e, bu bir nokta iki Newton metre ile sıkılacak arkadaşlar. Bunu da merkezden sıkmak lazım. Dolayısıyla buradan sıkılacak. bir nokta iki Newton metre, pardon on iki Newton metre tork da, yani bir nokta iki kilo. Ee, sadece bu e, bir bölü iki tork anahtarıyla sıkılabiliyor. Çok küçük bir tork olduğu için. Ee, burada bir bölü iki tork anahtarının ucuna, pardon bir bölü dört, özür dilerim, bir bölü dört tork anahtarıyla sıkılıyor. bir bölü dört tork anahtarı da üç bölü sekize olmuyor. Şöyle bir adaptör aldım. Bunun ucu üç bölü sekiz, arkası bir bölü dört. Sonra bunu da buraya koyuyoruz. Bunu böyle torklayabiliyoruz arkadaşlar filtremizi bununla. Bu güzel bir şey, hmm, aparat. İki tarafla da açılıp kapanabilen bir yağ filtresi sökme aparatı. Ayrıca da torklarken bununla torklayabilirsiniz. Ha, elinizde de üç bölü dört tur attırabilirsiniz yazıyor kitapçığında ama on iki Newton metre torkla sıkmaya çalışacağım bununla. Şimdi yavaş yavaş geri toplayacağız arkadaşlar. otuz dokuz Newton metre ile de tapamızı geri sıkacağız. Şimdi devam edelim. Bu arada filtremiz de gördüğünüz üzere şurada söküldü arkadaşlar. Şimdi ben Filtron'un filtrelerini kullanacağım. Bunlarla yavaş yavaş işimize devam edeceğiz. Tabii önce bir e, yağ tapasının olduğu yeri ve e, filtrenin geleceği yerleri balata spreyi ile güzel bir temizlik yapalım. Ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şu an e, şeyimizi sıkmaya çalışıyorum. otuz dokuz Newton metre torkla tapamızı, karter tapamızı sıkmaya çalışacağım. Tabii tek elle ne kadar sağlıklı olacak bilmiyorum. Deneyelim, bir çıt yaptı ama. Evet, kırk otuz dokuz Newton metre burayı sıktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada yağ ile ilgili e, Sorunlarınız, sorularınız olacaktır. Ya da ben size şöyle bir açıklamada bulunayım. Ben bu yağı ee, bir forum sitesinde bir yazışmaya denk geldim. Biliyorsunuz çok fazla sahte yağ var piyasada. Ee, buna istinaden hani na, nasıl düzgün yağ alabiliriz diye birisi de Castrol'e yazı yazmış. Akıllı bir arkadaşımız. Demiş arkadaşım biz demiş internetten demiş Castrol yani internetten ve doğru düzgün bir yerden almak istiyoruz. Biz bunu nereden alabiliriz diye Castrol'e yazı yazmış. Castrol de kendisine N on bir sitesinde distribütör satışı e, yaptıklarını e, söylemiş. E, kullanıcı adını tam hatırlamıyorum ama yani ben N on birin o e, arama kısmına kullanıcı adını yazdım. Oradan kendilerine ulaştım. Castrol'ün kendi sattığı yağ arkadaşlar. N on bir üstünden böyle bir satış yapıyorlar. Bu arada e, haberiniz olsun, onun da linkini e, açıklamalar kısmına koyarım. Gönül rahatlığıyla oradan alışveriş yapabilirsiniz. Zaten birçok yorum var altında. Orijinal yağ olduğuna dair vesaire. Kullanıcı yorumları da mevcuttur. Şimdi ben dediğim gibi Filtron O P beş yüz yetmiş beş bu Civic'lerde de kullanılan e, filtre, yağ filtresi çeşidimiz. Aracımızda yağ filtresi yukarıya açılı bir şekilde takıldığı için bunun içine biraz yağ koyacağız. Hem de o-ringini de burada yağlayacağız. Bunun için önce ufak bir deleceğiz arkadaşlar. Bir miktar yağ koyacağız arkadaşlar içine. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar. Bu da motorun ilk çalışma anında e, yağ pompası önce burayı doldurmak yerine burası dolu olacağı için direkt kayıtta mıyız hala? Tamam. Kimmiş o arayan? Arkadaş.
Bilmiyorum.
Contayı da şöyle arkadaşlar yağlıyoruz. Güzelce. Şimdi ben bunu yerine oturtayım. Ondan sonra da torklama işine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu da yağ filtremizi sıkıyoruz. Aparatı gördüğünüz gibi bu şekilde koyuyoruz. Ee, bacaklarının herhangi bir yere takılmadığından emin olduktan sonra sıkmaya başlıyoruz. Tork anahtarımızı evet attı şu anda gördüğünüz gibi tam on iki Newton metreye getiriyoruz. on iki Newton metre sonra bu tork anahtarı kendine atıyor ve burası artık tertemiz bu şekilde fabrika ayarlarında sıkılmış oluyor. Şöyle de elimizde bir kontrol ediyoruz. Evet, her şey yolunda. Şimdi buraları bu ufak balta spreyle temizleyip üstten yağ dolumuna geçeceğiz arkadaşlar. Torklu şekilde karter tapamızı ve yağ filtremizi takmış bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar alttan dediğim gibi sıkımlarımızı yaptık. Değişecek parçalarımızı da değiştirdik. Şimdi yağımızı koyma zamanı. Yine burayı açık bırakıyoruz. Hava yapmaması mabında.
Sonra hunimize yağımızı yavaş yavaş boşaltıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu araç dört litre yağ alıyor. Acele etmeden yavaş yavaş yağımızı boşaltıyoruz. Sonra hava filtremizi ve klima filtremizi de değiştirince aracımızın on bin kilometrelik bakımı tamamlanmış olacak. Şimdi bunu boşaltalım. Öyle devam edelim. Arkadaşlar ben yine e, Filtron'un A P yüz beşe bir hava filtresini kullanacağım. Bundan önce de ne vardı tam bilmiyorum ama Filtron daha önce diğer aracımda kullandım, bir sıkıntı yaşamadım. Gördüğünüz gibi bu modeli tercih ediyorum. Tabi yükselen e, kur farklarından mütevellit öyle man falan da alamıyoruz ama bunda kötü bir filtre değil. Filtre kazanımız böyle arkadaşlar. Şurada üç tane mandal var. Tekrar göstereyim size. <clears throat> Böyle bir mandal burada, bir mandal burada, biri de burada. Bunu açıyoruz, bunu açıyoruz, bunu açıyoruz. Açtıktan sonra filtremiz şuradan çıkıyor. Kazanı komple ayırmanıza gerek yok. Şuradan şöyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Çıkarttığımız yön bu. Bu filtremizi de aynı bu şekilde geri yerine sokacağız. Bakın burada ne kullanmışız? Wunder diye bir marka kullanmışız. İlk gözüme çarpan şey bu filtrenin daha fazla gözeneğe sahip olduğu. Bunun ise daha az gördüğünüz üzere. Ee, bunu bir özel serviste değiştirmiştim. İlk arabayı edindiğimizde öyle hatırlıyorum. Şimdi görevini yapmış zaten. Şimdi yeni filtremizi yine yerine aynı şekilde takıyoruz arkadaşlar. Şuraya açıyoruz. Mandalları dikkat ederek yerine oturtuyoruz. Zaten yerine kendisi şık diye oturacak onu. Evet. Bir saniye. Yani bir hata yaptık ama
İyileştirmeci şaman daha iyi aslında da. Onu şey
bakın arkadaşlar ne bulduk. İçinden çıkan filtre ile bu filtre arasında nasıl bir sıkıntı var. Görebiliyor musunuz?
Filtron markası bunu nasıl atladı anlamıyorum. Bununla, bu konuyla ilgili kendilerine de danışacağım. Yani şuradaki boşluk, şu kanatla şu boş, e, conta arasında bir boşluk var görüyorsunuz. Bakın o bunda yok. Şimdi ben bunu keseceğim, yerine oturtacağım. Hayret. Böyle bir saçmalığı nasıl başardılar anlayamadım ama bundan sebep yerine oturmuyor. Bakacağız. Evet arkadaşlar, yan keskiyle az önce gösterdiğim yerleri keserek şu altları, pardon bir saniye, şu uçları gördüğünüz üzere keserek yerine oturttuk. Şurayı da, hem şurayı bakın, hem şurayı hem de şurayı yan keskiyle birazcık keserek yerine oturttuk. Daha sonra da e, mandallarımızı geri yerine takıyoruz. Hava filtresi e, değişimimizi de böylece tamamlamış oluyoruz. Ama bu Filtron bu hatayı yapmamalıydı. Kendilerinden şikayetçiyim arkadaşlar. <laughs> Neyse, konuyu Filtron'la görüşeceğim ama sonucu da açıklamalar kısmına bildiririm. Şimdi klima filtresine geçiyoruz. Evet, klima filtremiz de burada arkadaşlar. Klima filtremizi değiştirmek için basit bir işlem var. Şöyle ki önce torpidomuzu boşaltıyoruz. Torpidomuzu boşalttıktan sonra arkadaşlar şu iki yandan içeriye doğru bastırdığımız zaman şu yandaki tırnaklar kendini bırakıyor. Ve dolayısıyla şimdi klima pa- filtre panelimize ulaşmış oluyoruz. Klima filtre panelimizin de arkadaşlar bakın bir burada bir de burada tırnağı var. Bunların ikisini de aynı anda bastırırsanız bunu, şimdi ben tek elle yaptığım için zor olacak ama bu paneli buradan dışarıya alabiliyorsunuz. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi burada e, dikkat etmemiz gereken şey şu. Şimdi panelimizi dışarıya aldık. Gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Bu filtrelerin yönü var arkadaşlar. Accord ve Civic'ler aynı malzemeleri kullandığı için C R V ve Civic ve Accord'ların belirli modellerinde bunlar standart arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Şöyle bir etrafını da çevirelim.
Şimdi klimamızın filtron yazısı. Bir saniye. Şunu bir açalım. Bu da bizim filtremiz. İçinde de gördüğünüz gibi nasıl değiştireceğinize dair bir ufak şey var. Tabi niyeyse yine Türkçe yok. <laughs> Alıştığımız için bunlardan mütevellit. Şimdiki yazıya bakarak konuşuyorum. Airflow bu şekilde aşağı gidiyormuş. Biz de ok yönü aşağı gelecek şekilde takıyoruz. Aynen böyle. Evet, şimdi geri yerine itiyoruz. Tık sesini duyuyoruz. Sonra yine ee, torpidomuzu şöyle buralara bastırarak, çok basit arkadaşlar, alıyoruz. Taktığımız şeyleri geri yerlerine koyuyoruz. Sonra da işlem tamam. Şimdi bir marş basalım. Ne yaptık, ne ettik onu da bir görelim bakalım. Evet, herhangi bir yağ lambamız yanmıyor. Emniyet kemeri ve el freni işaretlerimiz var. Evet, şu an bir sıkıntı görünmüyor arkadaşlar. Böylece aracımızın on bin kilometre bakımlarını mümkün mertebe kitap verilerine uygun olarak yapmış bulunuyoruz. Bir sıkıntı yok. Kayışımız yeni, devir daimimiz yeni, gergimiz yeni, yağımız yeni, filtrelerimiz yeni. Evet, tatil için yola çıkmaya hazır. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar sağlıkla kalın arkadaşlar. Güzel günleriniz olsun. Görüşmek üzere.